Devrim Alkaya'ya bir alkış rica ediyorum. Orhan Hocam'a da, Orhan Başkanıma da çok teşekkür ediyoruz. Herkes kendi dalında yaşadığı olumlu ve olumsuz yönleri ve güzellikleri aktarmaya çalıştı. Son konuşmacımız Devrim Alkaya. Buyurun hocam, saygıyla.
Çok teşekkür ederim Şehriban Hanım. Değerli başkanlar, hoş geldiniz. Öncelikle bu güzel etkinlikte olmaktan dolayı çok büyük onur ve şeref duyuyorum sizlerle birlikte olmaktan. Düzenleme Kurulu ilk aradığı zaman bir etkinliğimiz var. O etkinlikte bize Yörük dünyası ile ilgili bir sunum yapar mısınız dendi. Ben de olur dedim. Şu ana kadar genellikle hep tarih konusu konuşuldu. Çepnileri ve Oğuz boylarını anlattı değerli tarihçi dostlar. Orhan Başkanım da Yörük kültürünün devamı için kurulan derneklerden bahsetti. Yörük derneklerinin bu ülke için güzel hizmetler yaptığını anlattı. Çok güzel, her şey çok güzel gidiyor. Fakat bu kültür, bu şenliklerle sizce devam eder mi? Buna bir cevap bulmamız lazım. Bence bu kültür, bu sarı dastar, sarı yağlık dediğimiz, şu an benim boynumda olan keyfiyeyi taktığımız Yörük kültürü sadece bu toylarla, çalıştaylar ile devam etmez. Devam etmesi için gerçekten Anadolu'da yaşaması gerekir. Anadolu'da yaşaması için de ne gerekir derseniz, bizim kırsalımızı, köyümüzü, tekrar bu kültürü içten, kalpten, ruhen yaşayan insanları köyünde istihdam etmemiz, mutlu etmemiz gerekir. Bunun haricinde bizler şehirlerde, üniversitelerde veya oturduğumuz apartmanlarda Yörük çadırları kurarak bu kültürü yürütemeyiz. Bu kültürü yürütmenin yolu kırsal kalkınmadan geçer. Herkes köy bıraktı, kentsel dönüşüm lafı ediyor ama önemli olan kentsel dönüşümden önce bizim bir kırsal dönüşüm lafı etmemizdir. Tekrar hayvancılığımızı, küçükbaş hayvancılığı, tarımı, çiftçiliği tekrar ayağa kaldırmamız, Büyük Atanın dediği gibi köylü milletin efendisidir noktasına tekrar gelmemiz gerekir. Aksi durumda biz İzmir'de, Denizli'de, Ankara'da, büyük kentlerde Yörük şenlikleri, Yörük çalıştayları ve işte taktığımız sarı dastarlar ile bu kültürü kaybederiz. Bunun yolu, çok değerli başkanlar, çok değerli dostlar, kırsal kalkınma meselesine, tekrar köylümüzü, çiftçimizi artık kooperatifleşmeyle mi olur, üretici birlikleri dediğimiz yapılarla mı olur ya da bir araya gelip kuracakları şirketler, ekonomik birliktelikler ile mi olur?
Bir şekilde yeniden kalkındırmanın yolunu bulmamız gerekiyor. Şimdi kalkınma dediğiniz şeyin üç ayağı vardır. Ekonomik kalkınma, parasal olarak güçlenme, sosyal açıdan oluşan kalkınma ve teknolojik açıdan oluşan kalkınma. Biz teknolojiyi dışarıdan alıyoruz ama teknolojiyi kendimiz üretmemiz gerekir, bu bir. Sosyal açıdan kalkınma dediğimiz olay, bugün gençleri bakın burada göremiyoruz ya da köylerde tutamıyoruz. O zaman sosyal açıdan da bizim kırsalımızı güçlendirmemiz gerekiyor. Kentte ne varsa köyde de o olmak durumunda. Ekonomik açıdan kalkınma dediğiniz zaman insanlar köyden kente neden göç ediyorlar? Karınları doymadığı için, para kazanamadıkları için.
Tespit yapıyor şu an.
O zaman tarım ürünlerinin tekrar değerini bulması ve köydeki insanımızın para kazanması gerekir.
Fotoğrafını çekiyor hoca. Fotoğrafı çekme buna tespit yapıyor şu an.
Bunun için de küçükbaş hayvancılığın, bitkisel üretimin, diğer büyükbaş hayvancılığın her ne olursa olsun öncelikle köylümüzün, çiftçimizin, yörüğümüzün elinden tutmamız gerekir.
Maddeleri çıkartıyor. Bunlar bir sonraki çalışmanın rotası. Not alırlar. O oluyor.
Bunun için İzmir Büyükşehir Belediyesi, İzmir, Seferihisar tüm Türkiye için örnektir. Yani bunu İzmir'de İzmirlilere anlatmak belki çok doğru değil ama tüm Türkiye'nin buradaki yapıyı, örneğin Tire'deki o Kırsal Kalkınma Kooperatifini örnek alıp tüm Türkiye'de bu örneği inceleyip kurması elzemdir. Yoksa biz bu sarı dastarları, yörük kültürünü hızla kaybederiz. Biz şu anda davulumuzu çalıyoruz, zurnamızı çalıyoruz, kültürümüz konusunda, tarihimiz konusunda çok güzel konuşmalar yapıyoruz. Ama meselenin özünü galiba biraz kaçırıyoruz. Öncelikle köyümüz, öncelikle çiftçimiz, öncelikle Anadolu'da yaşayan insanımız. Bunun haricinde bu kültür kendiliğinden hızla yok olur. Bunun önüne geçmek üzere ben bütün değerli başkanlarımızı düşünmeye davet ediyorum. Yıllardır Yörük Dünyası ile birlikte çalışıyoruz. Her çalıştayda, her ortamda benim söylediğim konu ekonomiktir, kırsal kalkınma konusundadır, kooperatiflerle ilgilidir. Bunlarla ilgili ben aslında bir bilgisayar sunumu hazırlamış idim ve arkamda o örnekleri sizlerle paylaşacaktım. Ancak bulunduğumuz ortamda yansıtıcı yok, bir irticalen konuşmak durumundayız. Öyle olunca ben güzel örnekler var İzmir bölgesinde, Bademler, Nazarköy, Bursa'da Gedelek Turşucu Köyü, bunun haricinde Osmanlı'nın ilk kurulduğu köylerden olan Cumalı Kızık Köyü gibi. Eğer o köylere baktığınız zaman ya da Isparta'daki Keçiborlu'daki Kuyucak Köyü gibi küçük bir
Telefonu yazı versene hocam. Ben bilgi alacağım senden.
Konuşan birader.
dokunmayla, el vermeyle, sahip çıkmayla bizim köylerimiz de yaşanır hale geliyor ve o bölgenin insanı para kazanabilir hale geliyor.
Çaldır.
Yörük Dernek Başkanlarına, yerel yönetimlere, mülki idareye düşen görev kırsalımıza,
Volkan Kaplan. Volkan Kaplan.
Bu konuşan kim?
köyümüze dokunmaktır.
Devrim bu.
Hı?
Ben bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Devrim Alkaya. Devrim Alkaya. Volkan Kaplan. Senin adın ne?
Kuşadası Yörük Türkmen Dernek Başkanı Serkan Ay.
Ha, iyi,
Soru varsa konuşabiliriz.
Kuşadası atları Orta Asya atlarıdır. Kuşadası'ndaki atlar var ya şöyle bodur. Onlar Orta Asya atları. Kuşadası çok güzel bir yer.
Orası Cavuristan oldu artık.
Ya, o şimdi. Ama köyleri o Soğucak.
Bu konuda Yörük analarına büyük görev düşüyor tabii.
Soğucak, Caferli.
Evet. Bence çok güzel olur. Evet. Başka katkı sunmak isteyen, soru sormak isteyen var mı?
Suyu var. Bir de yeri düzgün. Benimki dağ.
Öyleyse Şehriban Hanım nerede bilmiyorum. Öyleyse bu oturumu bitirelim. Şehriban Hanım soruyor. Sunumumuzu tamamladık.
Ben de arabanın bakımını yaptırdım. Haftaya Konya'ya gideceğim. Toplanır da yağ bakın.
Buradan isterseniz açalım.
Açıldı, açıldı hocam. Teşekkür ediyorum. Şimdi ben Devrim Hocam ve ilgili birkaç kelime kullanmak istiyorum efendim.
Neydi senin ismin?
Devrim Hocam Yörük Türkmen Derneklerinin bütün neredeyse etkinliklerine geliyor ama çok iyi bir gözlemci.
Ha, hocam.
Hem kayıtlarıyla hem çekimleriyle hem de katılımıyla bizlere bu konuda çok önder olmuş kıymetli isimlerden bir tanesi. O yüzden aslında Yörük Türkmen camiasının çok önemli kazanımlarından birisi. Onu kaybetmemek adına ve onun söylemleri de bu camianın içerisinde aktif rol aldığı için dikkat etmek gerekiyor. O yüzden teşekkür ediyoruz kıymetli bilgileriniz için efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Orhan Akçan camianın babası gibi. Türk Boyları Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda Muğla Yörük Obaları Dernek Başkanı. Her zaman her yerde görüyoruz. Geçen hafta Diyarbakır'daydık. Gücüm yettiği şekilde olmaya çalışıyorum diyor. Aslında kültür emekçileri bunlar. O yüzden kültür emekçilerimizi burada Abdullah Duman var, Teke Yöresi Yörük Türkmen Federasyonu Genel Başkanı var. İzmir Yörükler Derneği Onursal Başkanı Sayın Mehmet Gülcan var. Yine Antalya Yörükler Derneği'nin kıymetli başkanlarından, yönetiminden Hasan Coşan var. Çumra Yörükler Derneği var. Bakıyorum şimdi. Yeni katılan Kuşadası var. İsmini bilmediğim Balıkesir tabii Sındırgı, Balıkesir Sındırgı Turan Aktı Başkanı var. Şimdi gördüm başkanım. Hepinize çok teşekkür ediyoruz bu kıymetli oturum için. Sükunetle dinlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyoruz. Hakkınızı helal edin. Zeliha abla hoş geldiniz. Zeliha Aydoğmuş var. Buyurun.
Hocamın plaketini vermedi. Hocamın plaketini vermedi.
Plaket. Hocamızın plaketini vermediler.
Verdiler.
Başkanım, Devrim Hoca'nın plaketi takdim edilecekmiş.
Bazı bilmediğim konular seni öğreneceğim, arayacağım ben.
Orhan Akçan'a verdiniz.
Normalde ne iş yapıyorsun? Doktor mu?
Tabii üniversitede hocayım ben.
Nerede?
Pamukkale.
Orada bir daha veriyormuş gibi yapmış.
Bir tane daha vereceksiniz o zaman. Eksik plaket. Bir tane plaket var burada.
Arada kay. O zaman bir fotoğraf karesi alalım efendim.
Ben neyim yani? Başka memleketten mi geldim? Buralardayım.
Evet, emektar burada dernek başkanlarımız var. Afyon'dan katmerlerini yedik, onları getirdiler.
Yanlarındayız. Herhangi bir faaliyetlerinde birlikteyiz. Afyonkarahisar Yörük ve Türkmen Dernekleri Federasyon Başkanı olarak burada başkanlarımın yanında olduğumu belirtir ve desteklerimi her zaman yanlarında hissettireceğimi bildiririm. Gelen misafirlerimize de, Yörük Dernekleri arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Bu etkinlik gerçekten İzmir'de damga vurdu. Çepnililer İzmir'de diye yayınımızı devamlı yaptık. Bundan sonraki daha güzel olacağına inanıyorum. Bu ilk olduğu için biraz yani toplamakta sıkıntımız olsa da gerçekten güzel. Sokaklarda Çepni Derneklerinin etkinliği konuşuluyor. Biraz önce minibüsteydim ve vatandaş buraya gelmeye, akın etmeye başladı. Bundan sonra daha güzel olacak. Başarılar diliyorum. Afyon Derneğimizin de, federasyonumuzun da Bayraklı'da yeri her zaman bekliyoruz. Herkesi bekliyorum oraya. Hoşça kalın diyorum.
Elinize sağlık. Burada Yörük Ali Efe dedemizin soyundan kim var? Hüsniye ablamız var. Evet, çok emekleri var. Kendisine de teşekkür ediyorum.
Diyoruz ki.